Alanya'nın en büyük ikinci turizm pazarı olan Almanya'da seyahat yasağının kalktığı ülkeler belli oldu. Almanya'da yasak on beş Haziran'da kalkıyor ama yasağın kalktığı ülkeler arasında ne yazık ki Türkiye yok. Alanya'ya Rusya'nın ardından bir kötü haber de Almanya'dan geldi. Koronavirüs salgını sonrası normalleşme adımları atılan Almanya'da otuz bir ülkeye seyahat yasaklarının on beş Haziran itibariyle kalkacağı öğrenildi. Yasağın kalktığı ve Almanya'dan turist akışının sağlanacağı ülkeler arasında Türkiye yer almadı. Alman haber ajansı D P A'nın haberinde Almanya'nın seyahat uyarısını Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin yanı sıra dört ülkede daha kaldırılacağı belirtildi. Taslak metni kamuoyuna aktaran D P A'nın haberinde yarın bir araya gelecek Alman bakanlar ve yetkililer Almanya'nın yirmi altı Avrupa Birliği partnerinin yanı sıra Birleşik Krallık, İzlanda, Norveç, İsviçre ve Liechtenstein'le de yasakların kalkmasını masaya yatıracak. Koronavirüs salgını dolayısıyla sezon başlangıcı yapamayan ve kara kara ne yapacağını düşünen Alanyalı turizmci ise iki günde iki kötü haberle sarsıldı. Avrupa Birliği ülkeleri dahil otuz iki ülkeye seyahat yasaklarını kaldıracağını açıklayan Almanya listede Türkiye'ye yer vermedi.